Worm Shad'in su altı aksiyonunu inceliyoruz. İlk olarak mafsallı ağırlık Ofset iğne. Küçük zıplatmalarda
There was once a day that I would pray for you.
ya da büyük zıplatmalarda.
Sneaking looks up and down from across the room.
Kuyruk hep havada.
Su altında yüzdürürken,
You look great, I like you.
Dip oyunlarına çok müsait.
A first date, you're so fine, I'm so late.
Suda yüzerken,
I drink straight.
WORM SHAD 2 gramlık zoka.
su altında yüzdürürken,
So catch me if I
küçük zıplatmalarda ya da büyük zıplatmalarda.
Suda yüzdürürken,
Worm Shad'i şimdi gezer kurşunla deniyoruz. Mafsallı ağırlıkta olduğu gibi kuyruk yapısı havada
ufak zıplatmalarda
falling fast, sitting here praying that this night's
ya da büyük zıplatmalarda,
suda yüzdürürken
loving your vibe, always have your back.
dipte gezdirirken son derece inandırıcı bir aksiyona sahip. Mafsallı ağırlık delikli iğne.
Remember life before you, that's fact. I feel good,
Küçük zıplatmalarda,
ya da büyük zıplatmalarda
I can't wait. A first time, a first date.
dipte yüzdürürken
ya da suda yüzdürürken.
Don't waste time to my place. I feel my
çok güzel aksiyon aldığından dolayı çok güzel bir sahte. Worm Shad'i şimdi drop shot'la deniyoruz.
Floating sahte olmasından dolayı
Suda askıda kalıyor. Drop shot sahtelerinin işte böyle olması gerekiyor. Küçük zıplatmalarda, büyük zıplatmalarda son derece inandırıcı bir sahte. Suda gezdirmede
ya da yüzdürmede.
That I would pray for you, I'd go and misbehave.
aksiyonu son derece inandırıcı ve avcı.
Damn, what a hell of a view.
Worm Shad sahteleri bizden tam puan aldı. İçeriğimizi beğendiyseniz ve bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olun ve like atın. Ve eğer herkesten önce videolarımızı görmek istiyorsanız zil tuşunu da açabilirsiniz. Bu videolara çok emek verdiğimizi biliyorsunuz. O yüzden bir like'ınızı alırım. Ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın.
Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact.